Girl, I see it in your eyes, you're disappointed. 'Cause I'm the foolish one that you
Merhaba canavarlar ve insanlar. Ben Asya ve şimdi size bugün Lagoona Blue Classroom'u tanıtacağım. Evet, tanıtıma başlayalım. Gerçekten güzel bir bebek. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi bu kutusu. Burada gördüğünüz gibi Monster High amblemi var. Ama daha değişik, siyah, beyaz ve kuru kafa. <laughs> Her zamanki gibi. Ama şuralar daha değişik renkte olmuş. Gördüğünüz gibi yanda sarı bir yazıyla Monster High yazıyor. Tabii ki içleri yani çok değişik bir renk içleri. Evet. Burada Lagoona'nın bir fotoğrafı var. Burada Lagoona Blue diyor ve Lagoona Blue'nun Classroom işareti var. Ee, şey, kutunun içi gerçekten çok güzel. Al, atmayın bence. Burada bir şey var, raf var. Orada gözler, formüller var. Bir de şurada da gördüğünüz gibi tahta var. Ah, bir de parlaması gerçekten güzel gözüküyor. Evet, kutunun üstü bu şekilde. Aşağısı ise daha değişik. Aşağısı daha dolu. Evet. <laughs> Şimdi kutunun arkasını tanıyalım. Gördüğünüz gibi bu kutunun arkası. Yukarıda Monster High yazıyor. Burada Monster High işareti ve Lagoona Blue diyor. Burada ise bir kitap var. Operetta Dius Dragon Lagoona Blue diyor. Şurada. Ama yani ne için olduğunu bilmiyorum. Onu söyleyemeyeceğim. Aşağısında bir tane okuyamayacağım ama aslında okuyabilirim. Ama gerçekten uzun zaman alır ve ben videomun uzun zaman almasını istemiyorum. E, kuru kafa pastişi var. E, burada yazılar yazıyor. Burada da serinin diğer bebekleri Frankenstein ve Go Out. Gördüğünüz gibi. E, burada da birkaç şekiller var. E, şurada, evet burada birkaç şekiller var. Gördüğünüz gibi. Şimdi Lagoona Blue'yu tanıyalım. Evet, bu Lagoona Blue. Gerçekten bu bebeği almak için çok uğraştım. Gerçekten. Evet. Ben annem ve babamdan gizli alıyorum gerçekten. Yani para biriktiriyorum, alıyorum. Gerçekten onlar kızıyorlar. Neden bilmiyorum. Evet, her bebekte olduğu gibi önce saçlarından başlayacağım. Evet.
Saçları her zamanki gibi sarı ve mavi. Buradan taç şeklinde örülmüş. Burada sert bir kahkülü var. Burada da örük var. Burada örük bitiyor. Burada yeniden başlıyor. Ama aynı değil. Arkadan. Uzaktan bakıldığında bir tane gibi gözüküyor. Evet. Evet, gördüğünüz gibi küpeleri var. Küpelerinin ucundaki şeyi bilmiyorum ben. Sadece ah pardon çok özür dilerim. Ee, şeyini biliyorum. Halatını biliyorum ama gerçekten ucundakini bilmiyorum. Ben ona ok desem sorun olur mu? Evet, göz rengi yeşil. Evet. Ee, göz şeyi yani üstüne sürülen makyajı mavi. Ee, ruju ise pembe. Kolyesi pembe. Ee, bir tane cepli önlüğü var. Gördüğünüz gibi üzerinde de bir tane şey var. Mini bir elbise. Kolunda ise pembe bir bilezik. Ayakkabıları ise gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi. Ay, pardon. Ayakkabıları çok güzel. Buradan sarı şeyler dolanmış. Şurada kurdele olmuş. Aşağı doğru inmiş. Ve ayakkabılarının bir bölümünü oluşturmuş. Evet. Şimdi de Lagoona Blue'nun yanında çıkan eşyalarını tanıtmaya geçeceğiz. Evet. Evet. İlk dolabından başlayacağım. Bir tane küçük pembe bir dolap çıkıyor yanında. Gerçekten çok güzel. Yani burada çıkıntılı M H yazıyor. Monster High. Burada da içe doğru M H yazıyor. Bunun anlamı eğer bir tane daha Classroom bebeklerinden alırsanız üst üste koyabileceğiniz ve kolay kolay düşmez. Dolapların arkasında Monster High amblemi var. Belli olmuyor maalesef. Evet, dolabı nasıl açabileceğinizi göstereceğim. Diğer elimle de kamerayı yöneteceğim. Tek elimle açacağım ve çok zor. Ah. Bunu alacaksınız, çekeceksiniz ve yana döndüreceksiniz. Ben fazla iyi gösteremedim ama çünkü elime düştü. Bu sefer ikinci elime kullanacağım. Evet, içinde iki tane raf var. Ama biz tabii ki de en aşağıda kullanıyoruz. Evet, dolabı böyle. Eğer bir içinde bir göreviniz varsa küçük iskeletinin yani kuru kafanın kaybolmasını istemiyorsanız buradaki askılığı asabilirsiniz. Burada bir tane de askılık var. Evet. Şimdi eşyalarına geçiyorum. Bir tane küçük kitabı var. Bir tane de gerçekten çok küçük, kaybedilmemesi imkansız bir kalemi var. En iyi şekilde korumaya çalışıyorum bunu. Gösterebildim mi? Evet.
Evet bu. İki tane sticker çıkıyor. Bu tüm Classroom'lardan çıkıyor. Bu ise sadece Lagoona için. Hepsini ayrı ayrı. Bir tane yumurtası çıkıyor yanında. Bir tane kavanoz içinde bir kurbağa çıkıyor. İç gözlü. Şimdi vaktimiz olduğundan çıkaramayacağım bunu. Vaktimiz olmadığından daha doğrusu. Bir tane kitap çıkıyor yanından. Ama ben bunu size içine okuyamayacağım. Çünkü içinde Türkçe yok. Evet. Tarağı ve tutucu değişik bir renk. Değişik bir mavi. Evet. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için hmm, teşekkür ederim.